Herkese merhaba, ben Lütfiye.
Merhabalar, ben Kalender. İşte bu Suna, hoş geldiniz.
İşte Busun'a hoş geldiniz. Herkese merhaba arkadaşlar.
Selamlar arkadaşlar. Nasılsın Lütfiye?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın Kalender?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim.
Bugün değişik bir podcast bölümüyle karşınızdayız. Bölümümüzün adı İş Hayatında Doğru Bilinen on Yanlış. Aslında bundan sınırsız bir bölüm çekebilirdik belki. Ama biz birazcık kısıtlamak istedik. En temel doğru bilinen yanlışları ele almak istedik.
Hatta bunların üzerine sonrasında sosyal medyada sizlerin de doğru bilinip yanlış olduğunu düşündüğünüz gerçekler olursa bunları da bizle paylaşabilirsiniz ve oralarda yine konuşuyor olabiliriz.
Evet, kesinlikle. Çünkü on tane ile sınırlı değil kesinlikle. Sizin de eminim iş hayatında yaşadığınız durumlar vardır. Bizim amacımız zaten bunlarla ilgili sizlerden de güzel bilgiler alabilmek. Çünkü sadece bununla kısıtlı değil bizim programımız.
Aynen öyle. O halde ilk yanlışımızla başla, başlayalım istiyorum.
Evet.
Çok çalışmak daha fazla üretkenlik sağlar mı?
Kesinlikle sağlamaz.
Aynen öyle. Ben de bunu bu şekilde düşünüyorum. Ee, çünkü fazla çalışmak en başta çok fazla bir stres getiriyor insanın. O çalışan kişinin kafasında. Ve bu stresle bir yerden sonra başa çıkamıyor. Ya da çok bir yorgunluk, yorgun düşüyorsun, ailenden uzaklaşıyorsun, arkadaşlarından uzaklaşıyorsun. Ve bu bir yerden sonra üretkenliği bitiriyor zaten. Yok ediyor.
Hı hı.
Maalesef ki e, günümüzde bazı yöneticiler ya da patronlar var. Ve diyorlar ki verin işi gitsin, verin işi gitsin gibi bir söylemlerde bulunuyorlar ve bu da verimliliği haliyle fazlasıyla düşürüyor.
Kesinlikle katılıyorum. Ya önemli olan işin kalitesi ve iyi planlanmış, e, stratejilere ayrılmış bir iş her zaman çok daha kısa sürede de bitebilir düşündüğümüzden. O yüzden e, önemli olan çok çalışmak değil, kaliteli ve planlı çalışmaktır.
Aynen öyle.
Hatta araştırmalar gösteriyor ki bu kafayı kaldırmadan çalışmaların verimliliği arttırmak yerine azalttığı görülmüş. O yüzden kesinlikle bu tongaya düşmemek lazım.
Aynen öyle.
Peki, ikinci doğru bilinen yanlış ne? Eleştirileri kabul etmemek güçlü olmanın işaretidir. Nasıl? Sence öyle mi?
Kesinlikle değil. Ya bir defa zaten eleştiri ya da hadi buna geri bildirim diyelim. Geri bildirim almak zaten seni güçlendiren bir şey olmalı.
Hı hı.
Yani senin bir eksik yanın ya da bir doğru yaptığın çok da güzel bir şey de olabilir. O da, o da bir geri bildirimdir. Ee, bu geri bildirimi alırsın, eksiğim ne, artım ne bakarsın.
Kesinlikle. Önemli olan açık fikirli olmak. Yani günümüzde en büyük problemlerden biri şu. Herkes geri bildirime açık olduğunu iddia ediyor ama onu hemen anlıyoruz. Yani örneğin benim işim kurumlara gidip gözlemlerde bulunmak ya da bunlarla ilgili çoğu zaman geri bildirim vermek, gerek yöneticilere, gerek çalışanlara, gerek insan kaynakları profesyonellerine, değil mi? Burada ama e, yaşadığım örneklerden biri, tabii ki de isim cisim vermeden, e, bir insan kaynakları uzmanına yaptığı bir davranış, yani söylediği bir davranış üzerinden geri bildirim verdikten sonra şu geri bil-, yani benim geri bildir-, aldığım geri bildirim şu oldu. E, siz nasıl psikologsunuz böyle söylüyorsunuz. Şimdi bu eleştiriye açık bir tutum değil. Yani benim yaptığım zaten bir eleştiri değil. Bir m, bilimsel temellerle ele alınmış bir geri bildirim. Ve bunu karşı tarafın kabul etmemesi de çok anlaşılır. Yani bu geri bildirim beni karşılamıyor. Hani siz e, şöyle şöyle sebeplerle beni anlamamış olabilirsiniz şu an diye bana geri bildirim verilebilir. Bu da çok anlaşılır. Ama burada o olayı tamamen üstünü kapatıp siz nasıl psikologsunuz deyip benim üstüme saldırılması, yani saldırgan bir tutumla benim üzerime <laughs> gelinmesi, orada o kişinin eleştiriye yeterince açık olmadığını düşündürüyor. Çünkü orada ben bir e, kendi benliğimle, karakterimle değil, tamamen yaptığım işin profesyonelliğiyle bir yorumda bulunmuşum. Hani bilimsel temeli olan bir şey. O yüzden bu örnek çok önemli.
Aynen öyle. Peki bunun devamında bir sonraki doğru bilinen yanlışımıza gelecek olursak. Fazla sorumluluk almak başarıya götürür mü?
Mü? <laughs>
Aynen öyle. Götürür mü?
Kesinlikle götürmez. Ee, burada bahsettiğimiz fazla sorumluluk dediğimiz şey tabii ki de işin doğasından dolayı sorumluluğu fazla olabilir. Ama bizim burada kastettiğimiz kişiler daha çok her ortamda kendini feda eden kişiler. Nasıl? Ee, bir toplantıda üzerine herkesten fazla sorumluluk alır.
Hı hı.
İşte insanların ihtiyacı olduğunda onlara fazlaca destek olur. Hani kendinden feda edecek, verecek şekilde. Bu insanların uzun vadede hem bulunduğu iş ortamında kabul görmesi, hem baş, daha başarılı olması beklenir aslında. Yani bu kişiler bu motivasyonla yapar bunu. Ama uzun vadede kendilerine çok fazla sorumluluk alan insanların çok daha çabuk tükendiği, bir süre sonra herkesten daha fazla iş yaptığı için adalet algısının bozulduğu, hani haksızlığa uğramış hissettiği Ya da iş, iş yaşam dengesinin e, bozulmaya başladığı, hatta o işlerin eve de taşınmak zorunda kaldığı, istediği başarıyı elde edemediğini gördüğü ya da bir süre sonra insanların sanki bu onun göreviymiş gibi davrandığı bir duruma geliyor. Kendini fazlaca feda eden insanlar. O yüzden kesinlikle kendini feda etmek çözülmesi gereken bir e, karakter özelliği. İş hayatında da mutlaka ele alınması gerekiyor böyle özelliklerin.
Aslında buna bir örnek de vermek isterim. Ee, daha öncesinde çalıştığım bir e, firmada. Çok sevdiğim yakın bir arkadaşım vardı.
Tabii.
İsmini vermeyeceğim şimdi. E, fakat kendisi benden sonra aslında o departmana gelmişti ve e, şeydi, biraz da heyecanlıydı. Yani hani onu da yapayım, bunu da yapayım, öğreneyim, işi öğreneyim, yapayım diyen çok da çalışkan bir insandı. Çok severdim onunla çalışmayı da. Fakat şöyle bir sorunu vardı. Başka departmanın işini yapacak kıvama gelmişti artık. <laughs> Hani kendini o kadar bana şey söyledi.
Kesinlikle.
Bizim gece çalışmalarımız oluyordu o şeyde. Teknik çalışmalarımız oluyordu o şirkette. Gece başka bir birimin de çalışması varmış. Arıyorlar hani kim o testleri yapabilir, gece testleri falan diye. Bunun için dışarı çıkması gerekiyor ama. Yani dışarıda bir cihazda test yapması gerekiyor. Diyor ki gidebilir miyim? Acaba onu da sıkıştırayım var. Dedim ne yapıyorsun? O senin işin değil. Hani kendini bu kadar, tam anlıyorum, işini seviyorsun, şirketini seviyorsun, bir şey yapmak istiyorsun ama bu kadar değil yani. Abartma gibisinden. Ee, o gün hani onda kafayı dank etti. Evet hani artık bir dur demeliyim noktasına geldiği nokta oydu. Ee,
Kesinlikle. Bahsettiğimiz şey bu. Yoksa tabii ki de insanlar birbirlerine yardımcı olabilir, destek olabilir. Ama kendini feda gerçekten ele alınması gereken bir karakter özelliği oluyor özellikle iş hayatında. Peki diğer maddemiz nedir?
liderlik otoriteye dayanır. Hayır arkadaşlar, liderlik otoriteye dayanmaz. Zaten bununla ilgili aslında özellikle LinkedIn'de paylaşılan bir post var. İşte müdür ve şey yönetici ve lider diye böyle sayfa. İki, iki tane karikatür. İşte lider yetiştirir diyor.
Hı hı.
Bitkiye böyle yetiştiriyor ve bitkiden bir insan çıkıyor orada. İşte müdür emir verir gibi. Aslında bunu tam da bu maddede örnek vermek istedim. E, liderlik sadece emir vermek değildir uzun ama kısası. Yani takım üyeleriyle etkili iletişim kurarsın.
Hı hı.
Onları anlamaya çalışırsın ve onları anlayarak onlarla beraber yol alırsın.
Evet, kesinlikle. Ya, otoriter liderlik diye bir liderlik stili var bu ım, literatürde. Fakat artık dünya değişiyor ve otoriter liderler çok kabul görmemeye başladı. Artık daha empatik, daha işbirlikçi, insanları yetiştiren, geliştiren, daha yatay düzlemde yanında olabildiği çalışanların liderlik e, stilleri önemli hale gelmeye başladı. Mutlaka o yüzden bu algıyı değiştirmenin e, önemini vurgulamak istedik biz de burada.
Peki e, liderlerden bahsetmişken şimdi çalışanlara da biraz dönelim mi?
Tabii.
Peki çalışanlar için bir doğru bilinen yanlış söyler misin bize?
Tabii ki çalışanlar sadece maaş için motive olur. Kesinlikle e, çok yanlış bir bilgi arkadaşlar. E, motivasyon sadece maaşla sınırlı değildir. Bununla ilgili bilimsel araştırmalar gösteriyor ki maaş zaten olması gereken bir şeydir. E, fakat gelişmekte olan ülkelerde bu maaş skalaları bile insanları motive etme unsuru olarak kullanıldığı için biz buna e, biraz geride kalmış gibiyiz ülkecek. Nasıl? Herzberg'in çift faktör kuramı diye bir kuram var. Araştırabilirsiniz. Şu an detaylı anlatmayacağım tabii ki. Orada insanların iki çeşit motivasyonel durumu olduğundan bahseder. Yani iki faktörlü bir motivasyon kuramı bu. Birincisi insanların işte bulunmasını sağlayan faktörler. Bunun içinde maaş var. Yani maaş ekstra motive eden bir şey değil. Maaş o birinci faktörde zaten olması gereken bir şey. Orada motivasyonu sağlayan ikinci faktör nedir? Ee, bu maaştan sonra insanların kariyer fırsatlarının olması, gelişim fırsatlarının olması, e, bulunduğu ortamda kendini gerçekleştirebilmesi, işi anlamlı bulması, terfi olanakları, bunların hepsi asıl motive eden şey. Yani bizim özellikle ülkemizde yanlış anlaşılan bir durum oluyor. Zaten maaşın olması gerekiyor. Bu da var diye insanlara ekstra tabii ki de e, yaşam standartının olması mutlu edebilir ama bu tek başına motive eden bir şey değil. Yanında o az önce bahsettiğim faktörlerin de olması gerekiyor ki mutlu, anlamlı bir iş olsun.
Ee, tam da mutluluk gibi duygulara girmişken aslında ben bir sonraki doğru bilinen yanlışımıza gelmek istiyorum. İş yerinde duygular görmezden gelinmeli.
Kesinlikle hayır. <laughs>
Kesinlikle hayır. Arkadaşlar günün sonunda tabii ki de bizler birer insanız ve insan olarak bir canlı ve her canlıda olduğu gibi bizim duygularımız var. Bu çalışıyoruz diye duyguları kapıda bırakıp hani eve giderken dur geri alayım gideyim dediğimiz bir şey değil bu. Hani hal böyle olunca bunları da görmezden gelme gibi bir şey söz konusu değil. Aksine bunları bunlarla nasıl yaşanabilir, bunlar nasıl çalışabilir bunu öğrenmemiz ve yöneticilerin de bunu göz ardı etmemesi gerekiyor.
Kesinlikle. Yani bizim hayatımızın büyük bir kısmı çalışırken geçiyor. Günümüzün büyük bir kısmı. Bu e, duygulardan arındırılmış bir alan değil senin dediğin gibi. Aksine iş hayatının kendisi zaten bir stres faktörü. Bizim duygularımızı e, karmaşıklaştıran bir şey iş yeri. Birçok insanla iletişime giriyoruz, yöneticilerle birçok e, sorun çözüyoruz, bir iş bitiriyoruz. Hepsi başlı başına duygudan duyguya e, gidebileceğimiz durumlar. Burada e, önemli olan şey bu duygusal zeka dediğimiz duyguları ifade etme, tanıma, insanlarla etkileşime girme meselelerini biraz daha anlayabilmek. Bu da nasıl olur? Eğitimli olur. Onun dışında insanların duygularını görmezden gelmesi. Yani bunu bir psikolog olarak söylüyorum.
Duygularınızı görmezden geldiğinizde onları dibe bastırıyorsunuz. Bunu bir top gibi düşünün. Topu ne kadar suyun altında derine ittirirseniz topu bıraktığınızda o kadar sert yukarı çıkar, değil mi? Duyguları da aynı bu top gibi düşünebiliriz. Onları ne kadar yüzeyde tutarsak ve yönetilebilir halde tutarsak o kadar bizi yormaz, insanları da yormaz, pasif agresif sonuçlara da sebep olmaz. Ya da büyük patlamalara da yol açmaz. Yani öfke problemi gibi, işte kaygı bozuklukları, depresyon gibi sebeplere de yol açmaz. O yüzden duyguları tanımalı ve onları yönetmek değil, onlarla birlikte gelişmeyi öğrenmeliyiz. Kesinlikle.
Evet, tam da burada onlarla bir gelişmek derken aslında burada bir diğer doğru bilinen yanlış daha devreye giriyor. Başarılı insanlar her zaman kendi başlarına çalışırlar. O yalnızlık duygusuyla çalışırlar gibi bir algı da olabilir bu. Arkadaşlar aslında bu da doğru bilinen bir yanlıştır. Ee, başarı bilinenin aksine işbirliği ve ekip çalışması ile daha rahat ulaşılabilen, daha kolay ulaşılabilen bir yoldur. Ha, başarıya ulaşabilmek için tabii ki illa ekip arkadaşı olun demiyoruz. Ya da ekip arkadaşı olunca rahatça ben başarıya gidersin de demiyoruz. Sadece yalnız çalışanla ekip olarak çalışanlar arasındaki farktan bahsediyorum. Çünkü buradaki önemli kriter şu. Senin bir ekibin varsa en başta birden fazla zihin var orada. Ve burada birden fazla fikir demek. Ve bu da ne demek?
Hı hı.
Bir fikir alışverişi, bir beyin fırtınası yapabilmek demektir. Ve bir olayı bir bardağa birden farklı noktalardan bakabilmek demektir. Aslında bu sebeple e, tabii ki de yalnız çalışanlar değil, ekip olarak çalışanlar daha hızlı bir şekilde başarıya ulaşabilirler.
Tabii ki hatta bu konuya örnek olarak bir söz de var. Zirvedekiler daima yalnızdır. Yani bu da bize aşılanmaya çalışılan bir şey. Sanki başarı sadece tek başına ulaşılır ve zirve sadece bir kişi içindir. Hayır, kesinlikle herkesin yardıma ihtiyacı olabilir her konuda. Senin de dediğin gibi başarı ekip ruhuyla da ulaşılabilecek bir yerdir. O yüzden bu da çok önemli bir doğru bilinen yanlış. Sonraki yanlışımız ne peki? Doğru bildiğimiz. İş yerinde dostluklar kurulmamalı, profesyonel olunmalıdır. Az önceki o tek başınalıktan yola çıkarak aslında bunu da eklemek istedik seninle. Çünkü iyi ilişki kurmak, insanlarla, çalıştığımız insanlarla iyi iletişim kurmak, onlarla hatta dost olabilmek, iş dışında da bir şeyler yapacak kıvama gelmek birçok insan için profesyonellik dışı görülüyor.
Ama dediğimiz gibi biz de insanız, bizim de duygularımız var. Hayatımızın büyük bir kısmını iş hayatında geçiriyoruz. Buradaki insanları çoğu zaman ailemizden daha çok görüyoruz. Bu insanlarla bağ kurmak, onlarla ortak amaçlar için iş yapmak, birbirimize bir şeyler öğretmek, insani olarak gerek iş olarak, e, bunlar çok önemli.
Hı hı.
Bu zaten bizi bulunduğumuz ortamda kalmamızı da etkileyen, iş tatminimizi de etkileyen bir faktör.
Tabii ki de oraya bir bağlılık gösteriyoruz bu sayede.
Aynen öyle. Duygusal bir bağ kuruyoruz. Hem iş hayatımdaki insanların değerleri benim değerlerimle uyuyor diye düşünmeye başlıyoruz. Hem de ortak bir amaç için de bağ kurarak ilerleyebiliyoruz. Kötü zamanımızda birbirimize destek olabiliyoruz.
Hı hı.
Hem iş hem iş dışı zamanlarda. O yüzden kesinlikle dostluk kurmak iş hayatında profesyonellik dışı değildir. Aksine o sınırlar aşılmadığı sürece çok da güzel iş hayatını etkileyecek faktörlerdendir.
Aynen öyle. Peki bir diğer doğru bilinen yanlışımıza gelecek olursak, başkalarının görüşleri kendi görüşlerinden daha az değerlidir.
Evet, çok büyük bir yanlış. E, bu birazcık yöneticilerde daha çok oluyor sanırım, değil mi?
Evet, özellikle o tarafta.
Yani yönetici bir fikir verdiği zaman bu en önemlisiymiş gibi görünüyor. Bu birazcık otoriter liderlik algısından dolayı olabilir birçok kurumda. Ama kesinlikle başkalarının görüşleri kendi görüşümüzden daha az değerli de ya da daha değerli değil. Bu değer algısını dengelemek gerekiyor. Herkesin görüşü birbiriyle benzer değerdedir. Farklı bakış açıları da çok önemlidir. İşi geliştirir, bizi de geliştirir ya da karşımızdaki insanı da geliştirir. Daha iyi kararlar vermemize e, sebep olur. Ve farklı görüşlerin farklı çözümleri de olabilir. Yani daha yenilikçi bir çözüm birlikte oluşturulabilir.
Tabii.
Yine herhangi bir düzeyden iyi bir fikir geldiğinde bu yönetici konumundaki bir insansa bile bunu dikkate almalı, dinlemelidir. O yüzden kesinlikle her görüşe aynı derecede önem vermemiz gerekir.
Tabii buradaki bir diğer nokta ise şu, az önceki o geri bildirim maddesinde de konuştuğumuz üzere bazı yöneticiler ya da ekip içerisinde bazı şirketler daha işe alım sırasında biz her fikre değer veriyoruz, şudur hani böyle iyiyiz, şöyle güzeliz diye o en azından fikir alışverişi konusunda ki e, anlatımları, kendini gösterimleriyle içerideki durumlar biraz farklı olabiliyor.
Hı hı.
Bu da aslında e, günün sonunda evet yine başkalarının görüşleri kendi görüşümden daha az değerlidir ve aslında girebilen bir nokta.
Ee, burada da hani biraz daha dürüst olalım <laughs> mı diyeyim bilemiyorum. E, fakat böyle bir durum söz konusu.
Kesinlikle, bir de bizim değersizlik algımızla ilgili de olabilir bu. Yani ben insanların görüşlerinden daha az değerli görüşler sunduğumu düşünüyorsam bu benim kendime yeterince değer vermediğim için olabilir. O yüzden kesinlikle her çalışanın değerli olduğunu hissettirmek, bunu gerek hani psikolojik süreçlerle ilgili, gerek e, kurum içinde bu haklarla ilgili ya da iletişimle ilgili meseleleri geliştirmek gerekiyor ki herkes kendini biraz daha ortalama bir değerde hissedebilsin.
Tabii.
Ya da bununla ilgili fazlaca sorunu olan kişileri tespit edip hani ben değersiz hissediyorum toplantıda mesela fikrimi beyan etmiyorum. Halbuki bu benim algımla ilgili bir şey. Çok güzel bir fikir de beyan edebilirim. Ama bu benim kendi değersizlik algımla ilgili yoğun yaşadığım bir problemse bununla ilgili bir terapi de almayı düşünebilirim.
Aynen öyle. Şimdi tam bu terapi almak ya da şey derken aklıma sessiz istifa geldi. Sessiz istifa <laughs> deyince de yine istifa ve kariyer değişikliği ya da iş değişikliği konuları geldi. Ve aslında doğru bilinen yanlışlardan son maddemiz, yani onuncu maddemiz olan konuya geliyoruz. İş değiştirmek kariyer için olumsuzdur maddesi. Arkadaşlar kesinlikle olumsuz değildir. Neden değildir? En başta e, iş değiştirmek bir defa kendi konfor alanınızdan çıktığınızın bir göstergesidir.
Hı hı.
E, çünkü neden? E, zaten mevcutta çalıştığın bir iş vardır. Belki de beş sene, on senedir oradasın, artık şirketteki herkesi tanıyorsun. Bu sende bir konfor alanı yaratıyor. Yani sabah gittiğinde yapacağın her şey belli. Ve o kadar hızlı yapıyorsun ki artık muhtemelen sekiz saatte dört saatte işini bitiriyorsun. Geri kalan dörtte sadece ofiste ya da evde belki vakit geçiriyorsun bilgisayar başında ya da orada mevcut işinde. Fakat iş değiştirdiğin zaman artık kendine bir gelişim alanı açıyorsun.
Hı hı.
Kendine yeni bir macera, yeni bir e, öğrenme süreci, yeni bir gelişim süreci açıyorsun. Ve bu aslında olumlu bir yoldur. E, bu da sana yeni beceriler kazanma fırsatı veriyor. Farklı sektörü deneyimleme fırsatı veriyor. Farklı insanları tanıma fırsatı, yani farklı e, kişilerle, bireylerle, zihinlerle çalışma fırsatı veriyor. O yüzden aslında kariyer değişikliği e, benim benim fikrimce gayet de olumlu bir e, yöntemdir. Olumlu bir e, durumdur.
Kesinlikle artık bulunduğumuz kalıbın şeklini alamadığımızı düşünüyorsak belki de yeni kalıplar bulma zamanıdır. İş hayatında her zaman yola başladığımız kişiyle aynı kişi olarak yürümüyoruz yolda. Özellikle de birçok insanla iletişime geçmek, yeni yeni işler başarmak, yeni beceriler kazanmak, bir yandan kişisel gelişimimiz ve o eğitimlerimizi alma sürecimiz devam etmesi, bunların hepsi bizim farklı bir insana evrilmemize sebep oluyor. Bu da artık aynı iş yerindeki beklentilerimizi karşılayamadığımız bir noktaya getirebilir bizi. Bu noktada iş değiştirmek asıl bizim ihtiyacımız olan şeydir. Hani birçok insan şunu düşünür. C V'mde farklı farklı zamanlarda işte farklı kurumlar var. Belki farklı sektörler var. Bu beni olumsuz etkiler mi? Hayır, kesinlikle etkilemez. Yeter ki bu kariyer yolculuğunun bizim hikayemizde nerelere değindiğini düzgün ifade edebilelim. Bu nasıl? Yani eski işimizden neden ayrıldığımızı, artık bizde nelerin iyi gitmediğini anlatmak ya da yeni fırsatların bizim için ne ifade ettiğini anlatabilmek ve onu güzel bir hikayeye oturtmak her zaman e, işe alan kişilerin de ilgisini çekecektir. O yüzden kesinlikle iş değiştirmenin olumsuz olduğunu düşünmemeliyiz.
Aslında benim bu maddeye eklemek istediğim son bir cümle daha var. Bunu zamanında e, <laughs> bonus.
Tabii. Bonus.
Evet, burası ekstra falan diyormuşuz. Ee, yok. Bunu zamanında e, LinkedIn'de bir posta görmüştüm ve gerçekten çok da sevmiştim bu cümleyi. Hatta o gün bugündür de hayatımda hep böyle tam da o anlarda bu cümle aklıma gelir. Cümle şöyleydi. E, hayat seni geriyorsa çok daha ileri fırlatacağı içindir. Bunu bir okçuluk şey gibi düşünün, metaforu gibi düşünebiliriz aslında. O yayda siz geriliyorsunuz. Siz bir oksunuz orada. Ve sizi iyice geriyorlar. Yani gideceğiniz, çok uzağa gideceksiniz kesin. Fakat orada önemli olan bir kriter var. O hedef neresi?
Hı hı.
Arkadaşlar oradaki o yayı sizin yönlendirmeniz lazım. Evet, hayat sizi geriyor. Belki de kariyerinizde gerçekten çok gergin olduğunuz bir durumdasınız. Artık tatmin değilsiniz. Değiştirmeniz gerekiyordur. Yani bunu hissediyorsunuzdur. Buradaki e, önemli olan şey doğru bir fırsatla değişiklik yapmak. Hani orada sizin o yayı yönlendirmeniz ve hedefi on ikiden vurmanız gerekiyor. Ee, burada da tabii ki de sizin karakterinizden tutun da yetkinliklerinize kadar e, geniş bir yelpaze öne çıkıyor. Yani incelenmesi gereken geniş bir yelpaze var. Bunu da e, doğru bir şekilde inceleyip doğru fırsatlarla e, iş değişikliği yapmak olumlu demek az kalır. Müthiş bir güzel bir etki yaratabilir hayatınızda.
Ee, güzel bir bonustu Kalender. Teşekkür ederim. Eminim dinleyicilerimizin de çok işine yarayacak bir metafor olacaktır.
Teşekkür ederim Lütfiye. Evet arkadaşlar, bugün iş hayatında doğru bilinen on yanlışı ele aldık. Daha fazla yanlışlarınız varsa bize aktarmak istediğiniz, evet aslında bu da vardı, şu da var dediğiniz şeylerin, e, yorumların hepsini sosyal medya kanalları üzerinden bizimle paylaşmanız bizim için çok değerli.
Kesinlikle bizim amacımız burada bütün doğru bilinen yanlışları ele almak değildi. Sizlerin de gözlemlerini çok merak ediyoruz. Mutlaka bizimle paylaşmanızı bekliyoruz. O zaman katkıların için çok teşekkürler Kalender.
Ben teşekkür ederim Lütfiye.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Çok dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere.